Sevgili dostlar, on beş on altı, bilemediniz on altı on yedi yaşlarında babaannesini, dedesini kaybetmişti. on dokuz yaşında evlendi. yirmi yaşında maalesef anne ve babasını e, herhalde ortalama yüz seksen ile gelen bir arabayla kafa kafaya çarpışarak kaybetti. Ve kaybederken bir yaşında kızı da vardı arabada. on sekiz tane kemiği kırılmıştı. Allah'ıma şükürler olsun ki yaşadı, hala yaşıyor. Allah uzun ömürler versin. Mucize, mucize çocuk denmişti kendisine. Ve yirmi bir yaşında boşandı. Kolay değil, bir buhrana girdi. Bazı şeyler üst üste gelmesi. Ve yirmi iki yaşında iflas etti. yirmi üç yaşında e, bu sefer kendi bir trafik kazası, motor kazası herhalde geçirdi. Arkadaşı da vardı motorda, o da vefat etti. Tabii bütün bunları yaşadığında yirmi dört yaşında da kısmeti herhalde ondan sonra yavaş yavaş açılmaya başladı. Birden bir el onu itti mi artık nasıl olduysa e, Show T V binasına girdi. Ve orada e, işe muhabirlikle başladı. Oradan sunuculuk, Dokun Bana yarışması, ardından hepinizin tahmin ettiği üzere Acun'u anlatıyorum. Acun Firar'da. Ve öyle bir startla başladı ve devam etti. E, tabii ilk yüz dolarla başladı. yüz dolar maaşı vardı. Öyle bir hale geldi ki Show T V'nin ona yüz milyon borcu vardı. Hatta T M S F el koyduğunda bile o ümidini kaybetmedi. Bir şekilde borç alır, harç alır, şu alır, çözeriz. Düşünün, yedi yılda yedi yüz tane birincilik almış. Ve bunun üzerine elli milyon borcu var. Ama onun dediği bir şekilde hallederiz. Hiç kaybetmemiş o inancını, güvenini.
Ve daha sonra düşünün seksen milyona T V sekizi satın alıyor ve T V kanalı sahibi oluyor. Kendi ifadelerinde diyor ki zor ama eğlenceli bir hayatım var. Neler yaşamış ama hiç vazgeçmemiş. İşine üstüne gitmiş. Kaybetmeye asla tahammülü yok. Benim eskiden beri hayran olduğum ki bence nicelerinin hayran olduğu bir kişilik, bir şahsiyet. Gerçekten kişilikli bir şahsiyet. Acun. Bir dönemde yetmiş milyon, seksen milyon aralığında T V sekiz alıyor ki bugünkü oranına baktığımızda iki yüz on milyon dolarlara tekabül ediyor. Ve gelin görün ki Acun'da belki de en fazla sevdiğim yanı Dokun Bana'daki görüntülerine bakın.
Ben özellikle e, buradan Azerbaycan'a selamlar söylemek istiyorum.
Seyrediyorlar mı?
Evet. E, şu, e,
Nerede baban? Baban.
yani hangi kamera?
Bu.
Onları buradan selamlıyorum.
Acun Firar'daki görüntülerine bakın.
Diablo biraz gelişmiş sevgili seyirciler. Yani bu hayvan iki ay sonra falan ilk insanını yemeye başlar bence.
So Diablo is the young brother of Tiger.
Ha. So
<laughs> Now I'm holding him back.
holding, <laughs> what kind of holding abi? <laughs> Okay, you, you keep on holding. <laughs> Abi <laughs> şaka mı bu abi? Diablo.
Ve bir var mısın yok musundaki görüntülerine bakın.
Eyvallah. Yüz... Ya hadi arkadaşım, tam bir şey konuşurken.
Buyurun Hamdi Bey.
Ne diyor? Lan nasıl diyor? Beni soruyor mu? <laughs> Böyle telefonlarda şey olur ya. Selam söyle, selam söyle.
Çok selam var.
Ve şu anki Yeteneksizsiniz Türkiye, Survivor, şimdiki görüntülerine bakın. İnanın kişiliğinde zerre sapma göremeyeceksiniz. Aynı Acun, aynı Acun. O tevazulu kişiliğini hiç kaybetmediği için kalitesi hiç bozulmuyor. Şimdi de gelin bir Elon Musk'a bakalım. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir olması lazım doğum tarihi. Bu kişi dokuz yaşında Britannica ansiklopedilerinin tamamını bitiriyor. dokuz yaşında ya. Çocuk yaşlarda bahçede roket yapıyor.
on iki yaşında Blaster diye bir oyunu ne yapıyor? Yapıyor ve ondan sonra bu oyunu bir de satıyor. <laughs> beş yüz dolar gibi bir de para kazanıyor. Yani ticarete o yaştan başlıyor. Aslında ticarete şimdi başlıyor başlıyor diyorum ya, bu arkadaşlarıyla bir ekip kuruyor. Bir oyun salonu projeleri falan da var da hani hatta anlaşmaya kadar gidiyor. Yaşları tutmadığından olmuyor. Yani birazcık esnaflık ruhu da var yani. Tam bir girişimci. Bakın daha çocukken, daha reşit olmadan önce böyle planları da olmuş yani. Hadi bunları da geçtik. Ee, bir düşünüyoruz kendisi bak. Tesla, e, PayPal, ondan sonra bakıyorsun SpaceX. Bunların hepsinin kurucusu ya. Nasıl bir e, atmosfer, nasıl bir, hiç durmuyor yani. Hiç durmuyor. Hep üret, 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 üret. Hepsine farklı bir atmosferde. Elon Musk'tan bahsediyorum size. Ha bu arada arada magazin bilgi, altı tane de çocuğu var yani. Çocuklarıyla da içli dışlı. En son çocuğunun da çok orijinal bir ismi var. Bunlar ayrı magazin bilgi. Bunları araştırırsınız. on yedi yaşında askerlik yapmamak için, bu da var nedenleri arasında, Güney Afrika'yı terk etme kararı aldı. Ama bir de üniversite okuma zihninde böyle bir fikri olduğu için Kanada'ya taşındı. Kanada'dan sonra da A B D'ye yerleşti. Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Bu Pennsylvania, Pennsylvania Üniversitesi, onun arkasından Stanford Üniversitesi falan oraya geçiş falan, onlara geçiyorum. Ayrıntıları geçiyorum. Ve, e, burada A B D'ye geçtiğinde Zip iki'yu kurdu. Düşünün bak, bunu kurdu. dört yıl sonra iki yüz yetmiş milyon dolara bunu sattı. Şu an bu kişi dünyanın, dünyanın beşinci en zenginlerinden yetmiş dört milyar dolar servete sahip. Bu da asla vazgeçmemiş. Bakın roketi göndermiş ama enteresanlık, ilginçlik bundan sonrasında başlıyor. NASA'nın yapamadığını, niye NASA özel sektörle çalışıyor? Çünkü gönderdiği roket geri geliyor. Zaten ince nüans burası. Gönderdiği roketin geri gelmesinde. Ve, e, şunları da ismini de söylemeden geçmeyelim. Onlara da vefa olsun. O astronotlar, iki tane astronot. Bir tanesinin ismi Bob Behnken, diğerinin ismi Doug Hurley. İşin özeti dostlar, Elon Musk uzay sevdasını gerçekleştirmek için belki Tesla'dan binlerce insan çıktı belki. Borsada dip yaptı. Ama o inat etti, vazgeçmedi. Sonra ne oldu? Uzay turizminde, özel sektörde bir ilk oldu. Çünkü bunu başardı. Borsa ne oldu? İki katına çıktı. Bakın, borsa iki katına çıktı. Ve Mars'ta koloni kurma adınaki projelerinde belki bir sürü insan vardır ama realite planında en çok yaklaşan, en realist yaklaşım Elon Musk'ta oldu.
Bakın şunu unutmayalım. Ben şu an sadece bu videodum, videomda iki tane örnek verdim. Binlerce de örnek versem, başka isimleri de anlatsam, basketbolcusundan futbolcusuna, sanatçısından tıpçısına hiç fark etmez. Tanınmış insanların, idealist insanların en önemli özellikleri nedir biliyor musunuz? Asla vazgeçmemeleri. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.